Arkadaşlar selam. Kasarsa manyak, kasmazsa çöp bir karakter olan Clint'le karşınızdayım. Karşımızda Obsidia var. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar Obsidia'yı ilk levellerde ezeceğimi düşünüyorum. Çünkü ben daha avantajlıyım. Adam henüz istek kasmamış, bir tek kasmamış. Hasarı da çok fazla değil. Ama karşısındaki karakter de Clint. Bak bak. Gelirsen dayağı yersin. Gelirsen dayağı yersin Obsidia. Hemen şu altın yengecini almaya çalışalım. Bak gelecek, salça olacak illa bana. Gelme. Gelme. Yar etmem bunu sana. Yar ettim vallahi ya. Ama sana... Lan oğlum Obsidia sana çok gıcık oldum ya.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Al o zaman sana. Bir altın aldın, canının yarısını aldım ama. Gel gel tekrar gel. Gel. Abi bu ne böyle vurup vurup kaçıyor. Oğlum gel erkek gibi kapışalım gel. Gel erkek gibi kapışalım lan. Lan oğlum. Ah ah.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Arkadaşlar düşünce harikaydı ama yetişemedim ya. Herif biraz, ön, herif biraz öndeydi. Bak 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 bana geliyor. Bak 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 bana geliyor bak.
Üzerinde adın yazılı bir kurşunum var.
İyi iyi arkadaşlar savuşturduk bu baskını da. Bak yine geliyor. Yine geliyor. Peşimi bırakmaz bu benim artık. Kankam beni alamazsın ya. Beni alamazsın ama biz seni alırız ya. İşte bu kadar. İlk kan bir de. Elen Lancelot.
<laughs> Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Gençler canımız az ama yenilenmemiz geldi. Beyze gitmeyeceğiz. Ben bu Obsidia'yı tekrar yıpratırım şimdi. Neredesin Obsidia? Güzel. Yedin mi? Şimdi tekrar yedireceğim sana.
Silahını at ve teslim ol.
Tekrar yedireceğim tekrar. Güzel.
Bana geri
Canlarımız eşitlendi.
Takım arkadaşın katledildi.
Arkadaşlar bu sefer bu yengeci almam lazım. Bak yine geldi başımın belası.
Adalet hepinizi kucaklayacak.
Bu sefer ben alacağım Obsidia. Va abi alamıyorum ya. Arkadaşlar alamıyorum. <laughs> Gerçi birinci skillimi erken kullandım. E, bir te tedirgin edeyim geri kaçsın diye düşündüm ama kaçmadı adam. Aldı vallahi iki altı yengeci de aldı.
Adaleti hisset.
Ulan Obsidia. Arkadaşlar bu Clint kasarsa, vallahi kasarsa herkese tek atar. Ben bir de gideceğim birazdan buna umutsuz şeye çıkacağım. Ee,
Adaleti hisset.
Düşman kaplumbağayı katletti.
neydi ya o? Gökkıran çıkacağım buna. Kesin çıkacağım arkadaşlar, kararlıyım. Neredesiniz? Ey rakip. Tamam, üst koridor yerinde, orta koridor yerinde, alt koridor nerede? Aha burada, aha da burada.
Adaleti hisset.
Obsidia.
Adaleti hisset.
Obsidia!
Geri çekil.
Arkadaşlar bir ultim gelsin almaya çalışacağım. Bak bak yine geldi.
Düşman kayıp.
Yine geldi, yine yine yine. Lan arkadaş beni sal lan.
Adaleti hisset.
Oğlum sen tek başına alamazsın beni.
Adalet mülkün temelidir. Tekrar etmemi ister misin?
Adam salmamakta ısrarlı. Salmayacağım ben diyorum bu Clint'i kesmeden.
Takım arkadaşın katledildi.
Buradasın buradasın biliyorum. Buradasın oğlum.
Adaleti hisset.
Yapma. Yapma.
Adaleti hisset.
Katledildi.
Arkadaşlar e, Obsidian ultisi de yakaladı. Dolaşım da arkadan çıktı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Bu kili mecbur verecektik. Işınlanmamız da yoktu.
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir.
Pardon gençler.
Bunun için onları suçlama.
Bir daha size kill haram haram. Geliyorum, bekleyin. Obsidian hazır mısın kardeşim?
Geri çekil.
Tamam, yine dolaşımı burada arkadaşlar. Yine geziyor. Yine amacı beni almak.
Adaleti hisset.
Oğlum Lancelot geldi lan, Lancelot. Lancelot geç işlerinden şunların. Abi çok kalabalıklaştılar. Çık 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 çık. Çok kalabalıklar.
Adaleti hisset.
Şimdi saldır.
Düşman katledildi.
Şimdi saldır. Neyin varsa at. Seni de alacağız, seni de.
İki de iki.
Seni de alacağız. Alalım artık. Alalım artık. Güzel.
Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Bende kaldı kill. Evet arkadaşlar, intikamımızı aldık. Oh, şimdi kulenin altını da alacağım. Oh oh. Al al al. Clint al. Vallahi yüz yetmiş altı, yüz doksan bir gidiyoruz. Bütün kulenin altını alır mıyız? Alırız gibi ya. Aldık mı?
Seri katil.
Vallahi aldık arkadaşlar. Güzel. Bütün kaptırdığım yengeçlerin bedelini ödettim arkadaşlar.
Takım arkadaşın katledildi.
üç yüz kırk dokuz altın aldık. Bak yine geldi. Yine geldi yine. Arkadaşlar ben bu kuleyi açacağım. Ondan sonra fightlara katılacağım ama bu kuleyi açmadan gitmem. Altın koridoru oynuyorsanız siz de kulenizi açın, ondan sonra takım savaşlarına katılın.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Önceliğiniz bu olsun.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Çalıya baktık, temiz. Aha. Bak bak bak, çalıyı deniyor bak. Ulan ben buradayım buradayım. Diğer çalıdayım.
Şerefini dinle ufaklık.
Hı, geldi yine geldi.
Adaleti hisset.
Bak yine beni almaya çalışacak. Yine beni almaya çalış. Of, Angel ulti attı. Ama arkadaşlar şimdi kapışılır. Şimdi kapışılır. ikiye ikiyiz. Kaçmayın lan, kaçmayın. Gelin gelin lan.
Düşman katledildi.
Vallahi geldi. Şaka yapmıştım oğlum. <laughs> Hay senin ultine.
Takım arkadaşın katledildi.
Adaleti hisset.
Angela can can can.
Kuleniz yıkıldı.
Arkadaşlar az daha gidiyorduk ha. Adamlar kapışmayı reddettiler, geri kaçtılar.
Düşman katledildi.
Biz saldırdık ama vallahi az daha biz tokatlayacaklardı.
Adaleti hisset.
Kuleniz saldırı altında.
Güzel, canımız topladı Angela bizim.
Adaleti hisset.
Obsidian çaldı arkadaşlar, kesin burada.
Takımın bir kule yıktı.
Neyse ben de şunu alayım. Hazır ormancımız burada değil.
Bugün adaletin sağ... Adaleti hisset.
Evet gençler, gök kralı az kaldı. Arkadaşlar gök kralını bitirene kadar bence bu kuleyi açarım. Kuleyi açtıktan sonra göreceksiniz neler olacak.
Açılın. Adaleti hisset.
Şu an iyi gidiyoruz, kötü değil. Bir killimiz, üç asistimiz var. Bir kill verdik. Onda da gördünüz, mecburduk yani, bir şey yapamazdık. Aha da yine yengeç.
Silahını at ve teslim ol.
Lan bu sefer bunu ben alayım lan. Aldı mı?
Adaleti hisset.
Güzel. Bak az daha gelip yine alacak ya. İnsafsız. Hadi Obsidia'ya gel. Nerede? Aha da geldi. Aha da geldi.
Üzerinde adın yazılı bir kılıcı.
Geldiğine bir pişman oldu.
Adaleti hisset.
Oo. Arkadaşlar ultisini attı, ışınlanma bastı, kaçamadı benden, gördünüz mü? <laughs> Lan Obsidia. Hem ulti atıyor hem de ışınlanma basıyorsun ya. Of, korkudan korkudan arkadaşlar bunlar. Tamam, kuleyi açtık. Ya bir salsaydın şu kuleyi açaydım ben ya.
Adaleti hisset.
Geldi yine ya. Neydi bunun adı ya? Cecilio'nun sevgilisi neydi ya bu?
Düşman katledildi.
Ya adı dilimin ucunda da neyse söyleyemedim.
Adaleti hisset.
Abi ben taktım taktım bu kuleyi açacağım.
Adaleti hisset. Adalet mülkün temelidir.
Tamam, minyonlar açarlar.
Te adaleti hisset.
Bu yengeci de alacağım. Hepsini, her şeyi alacağım. Güzel.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam. Kule açıldı arkadaşlar. Şimdi fightlara katılabiliriz. Hı, fightlara katılabiliriz dedim ama Obsidia geldi. Neredesin lan? İleri çıksana biraz.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Çıkmadı arkadaşlar. Çıksaydı kesin kesecektim.
Düşman kaplumbağayı katletti. Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bu kuleyi de açar mıyız ya acaba? Hı? Bir kule dedik biz.
Kana susamış.
Eğer iki kule açarsak harika olur. Aha da geldi. Vallahi de geliyor. Geldiği gibi pişman oldu.
Adaleti hisset.
Vallahi geldiği gibi <laughs> pişman oldu.
Adaleti hisset.
Uf, çok sert vuruyorum ben ya.
Adaleti hisset.
Arkadaşlar bir iki tem daha bitireyim var ya. Bak ne yapacağım şu rakibe bak. Şöyle tuzak kurduk. Aha da Obsidia ileri çıktın.
Adaleti hisset.
İleri çıktın ileri. İleri çıktın oğlum, güzel.
Bugün adaletin sağlanacağını adaleti hisset.
Güzel. Lancelot korkma korkma korkma.
Adaleti hisset.
Neyse arkadaşlar vurmuşken alalım artık şunu. Ama hadi artık.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Tamam. Karşı ormanda çaldık çalmadık demeyiz. Abi fightlara katılacağım diyorum, adamlar salmıyorlar beni ya.
Adaleti hisset.
Tamam, bu sefer katılacağım ama. Aha da geliyorum nana. Of of of, sen demek buradasın ha.
Adaleti hisset.
Oo arkadaşlar hasarı gördünüz mü?
Adaleti hisset.
Hasarı gördünüz mü ya? Yemin ediyorum harikaydı. Ölme lan Lancelot, ben seni geldim koruyacağım, işte bu kadar. ikide iki. üçte üç. Oğlum manyak atacağım. Manyak geliyor arkadaşlar, peşini bırakmam ben bunun. Peşini bırakmam, öleceksin. Öldün. Öldün. İşte bu kadar manyak. Vahşi nerede vahşi? Vahşi nerede? Nerede beşinci kill? Üste. Arkadaşlar ölüyorum.
Saldırın saldırın şuna saldırın lan oğlum, bu da ölmez ki. Hay şansınıza. Şimdi buna vur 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 gelip tekrar canını fırlayıp geri gelecek buraya. Yok abi vahşi gitti.
Adaleti hisset.
Vahşi gitti arkadaşlar. Of.
Seri katil.
Abi bunu öldüremeyiz. Bu hayvan gibi ya. Dört kişi vuruyoruz adam canını tekrar toplayıp geri geliyor ya. Uranüs. Bak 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 hareketlere bak bak.
Adaleti hisset.
Gerçekten hareketlere bak yani. Yapmayın, ben niye ileri atıldım ya?
Erken emekli.
Gaza geldim arkadaşlar. Niye ileri atılıyorum ki ben? Arkadan tıkır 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 mah mahvedecektim hepsini. Ölme Obsidiye, ölme, öldü valla. Arkadaşlar tokatlandık. Beşinci kili alacağız diye uğraştık ama tokatlandık.
Toplan.
Sıkıntı yok. Gök kranımız da var. İtemlerimizle çıkıyoruz. altı kilimiz var.
Şerefini dinle ufaklık.
iki kere öldük. altı asistimiz var. Daha ne olsun? altı iki altı.
Kuleniz yıkıldı.
Bence gayet güzel, güzel bir skor. Neyse kırmızıyı çalmayacağız şimdi. Lancelot'a lazım bu.
Adaleti hisset.
Ama oyun sonu söz veremem. Gerçekten yine mi geldin? Yok bu Amon yalnız bu sefer.
Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Amon Amon.
Buraya kadar.
Ya Uranüs. Abi. Bu nasıl bir karakter ya öyle?
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Lan şaka yaptım şaka.
Adaleti hisset. Adaleti
Vallahi Angel ultisini attı bana. Ama şimdi saldırılır. Ama saldırılır. Vurun şuna, vurun artık.
Adaleti hisset.
Güzel. Güzel güzel. Abi.
Adaleti hisset.
Lan Uranüs sen çık ya. Abi Uranüs'e hasar veremiyorum. Adam ne çıkmışsa artık. Fiskeyi boşuna attım.
Healing.
Fiskeyi boşuna attım.
Geri çekil.
Silahını at ve teslim ol.
Lord'a saldır.
Adaleti hisset.
Bak yine geldi.
Adaleti
Of of işte bu kadar. İşte bu kadar.
Adaleti hisset.
Bağıramıyorum artık ya.
Adaleti hisset.
Ulan Amon of. <clears throat> Yemin ediyorum ultisini yiyince öleceğim sandım. Ama arkadaşlar biraz kasmışız diye şey yapamadı. Ee, çok fazla hasar veremedi bana.
Takımın bir kule yıktı.
Geldi yine bu. Neydi ya şunun adı, dilimin ucunda benim.
Adaleti hisset.
Ee, Cecilion'un sevgilisi. Al sana o zaman Cecilion'un sevgilisi. <laughs>
Adaleti hisset.
Takımın lordu
Angela teşekkür ederim ya. Adam sürekli ultisini bana kullanıyor. Adamsın lan Angela. Of.
Adaleti hisset.
Lan Amon.
Adaleti hisset.
Gel gel. Gel gel ormanını çalıyoruz gel. Çok ileri çıktım sanki. Ama niye çıktım?
Adaleti
Çünkü Angela ultisini bana atmıştı arkadaşlar. Güzel. Bir kill daha aldık. Valla on kilo olmuşuz ya. Az önce altıydık.
Adaleti
İşte seni de alacağım. Seni de alacağım oğlum. Hepinizi de alacağım. Ya manyak gibi gidiyoruz. Arkadaşlar harika değil miyiz ya?
on bir, iki, yedi.
Takımın bir kule yıktı. Kuleniz saldırı altında.
Adamlar üstten gidiyorlar. Bak bak bak. Tut onu, tut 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 tut. Tutarsan alırız.
Adaleti hisset.
Tutarsan alırız. Aldık seni, aldık Uranüs. Üç kişinin arasından çıkamazsın, çıkamazsın. Vekili bende kaldı.
Adaleti hisset.
İl bende kaldı. Arkadaşlar umutsuzluk, umutsuzluk şey, e, Gökkıran yükümüz seksen. Fullledik. Şu an vay haline bize yaklaşanın.
Silahını at ve teslim ol.
Gerçekten vay haline bize yaklaşanın. Ölmezsek herkese tek atacağız. Umarım da ölmeyiz. Bu yükü kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. seksen yükümüz var ya. Şu an vay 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 haline bana yaklaşanın vay haline.
Şerifini dinle ufaklık.
Vay haline vay. Vur artık şuna. İşte bu kadar. Oy aman aman oy oy oy. Lan sana da o iki.
Takımın
<laughs> Arkadaşlar çok tehlikeliyim şu an ya. Çok tehlikeliyim çok. Gel gel, sabahtan beri bana saldırıyordun. Süper hasar. Süper damage. Al o zaman sana da. Hepinizi al lan. Yemin ediyorum ki ne yaptığımın farkında değilim arkadaşlar. Of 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 of. Al sana lan, öl artık, öl işte bu kadar ya. Ölme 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 sakın, koruyun beni güzel. Sen de öleceksin. Ah be arkadaşlar, içeri girmek istemedim.
Adaleti hisset.
Manamız da bitti zaten. Umutsuzluk kılıcı da bitti. Her şey bitti.
geri çekil.
Bana salar mısın?
Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir.
Bana sallan.
Bunun için onları suçlama.
Sallan bana. Güzel. Teşekkür ederim Lancelot. Zaten senin mavin vardı kardeşim.
Katledildi.
Adaleti hisset.
Uf.
Adaleti hisset.
Lan içeri girdik.
Buraya kadar.
Ah Angela, kusura bakma ya. Arkadaşlar fazla gaza geldim.
Takım
Gerçekten girip ikisini de alırım diye düşündüm. Çok özür diliyorum sizden. Alamadım. Tokatlandım. Böbürlenmenin e, faydasını görmedim. O yüzden çok pişmanım. Bir daha öyle hareketler yapmayacağım. Söz veriyorum nokta. Bakın ben öldüm, nasıl rakip ileri açılıyor. Neyse neyse, sıkıntı yok. Geliyorum geliyorum, az sabır. Geldim. Siz benim Angela'ma. Benim Angela'ma
Adaleti hisset.
vuramazsınız. Lancelot Lord alalım mı?
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Alırız ya Lancelot. Ne çekil ya. Ne çekil ne çekil.
Adaleti hisset.
Hadi geri çekil. Dört kişiyiz burada.
Adaleti hisset.
Alırız.
Bugün adaletin sağlanacağından emin ol.
Alırsın inşallah, güzel. Aldın.
Adaleti hisset.
Biraz riskliydi ama olsun. Güzel. Güzel. Sen de.
Adaleti hisset.
Sen de. Ulan gitti şansıma, yine Uranüs geldi. Aman aman aman.
Adaleti hisset.
Öl artık ya, işte bu kadar. ikide iki. üçte üç mü?
Adaleti.
üçte üç mü? Hay senin Allah belanı versin ya.
Erken emeklilik.
Adını da zaten hatırlayamadım şunun.
Buraya kadar.
Katil.
Kaçın kaçın kaçın, ölmeyin şuna sakın.
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Vallahi arkadaşlar sadece Nana kaldı. Lord gidiyor da tutarlar. Evet, bu Lord'dan pek bir şey anlamadık. Neyse, en azından minyonlarımız çok ilerideler. Bu bizi biraz atlatır.
Adalet mülkün temelidir.
Yükümüz de düşmüş ya. Ne güzel, az önce seksendik, elli üçe düşmüşüz.
Tekrar etmemi ister misin?
Bu sefer kırmızıyı çalarım abi. Bu saatten sonra Lancelot Lancelot dinlemem ben.
Adaleti hisset. Adaleti hisset.
İhtiyacımız var çünkü ya.
Adaleti hisset.
Evet, kırmızıyı aldık.
Toplan.
Lancelot Reis bana kızma. Sen git maviyi al. Zaten bu saatten sonra senin kırmızıyla işin yok. Senin maviye ihtiyacın var.
Adaleti
Öl artık, öl ya.
Lettin.
Adaleti hisset.
Amon Reis sen de öl ya. Ultin de boş, boşa gitti. Aha yine geldi.
Adaleti hisset.
Abi bu beni keser. <laughs> Bu beni korkutuyor ya.
Katledildi.
Ben dediğim Allah senin belanı versin tekrar. Gelip ultisini atıyor, tutuyor beni, kilitliyor. Standdan çıkamadım ya arkadaşlar.
Saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Adam alttan bitirmeye gidiyor. Lancelot git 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 git. Git kardeşim git. Git biraz. Git biraz minyonları öne. Hı, yine Uranüs manyağı.
Adaleti hisset. Adaleti hisset.
Abi yine mi? <coughs> Yine mi ya?
Adaleti hisset.
Angela ultiyi bana at kardeşim. Sen bana ulti atınca ben harikalar yaratıyorum. Sen bana ulti atmayınca ben ölüyorum ya. Angela. Canım benim. Hadi toplanın artık, toplanın. Hadi toplanalım. Bir daha mı Lord yoksa? Bence salalım abi, kendimiz bitiririz. Bak zaten hata edip bize saldırdılar.
Kurşun adaleti hisset.
Lan siz kimsiniz kim? Kimsiniz oğlum siz?
Adaleti hisset.
Bu sefer ölmeyeceğim lan. Clint neyin varsa at lan.
Adaleti hisset.
Clint.
Efsanevi.
Hadi Clint. <laughs> Geldi yine manyaklar, psikopatlar sizi.
Adaleti hisset.
Clint hadi artık ya. İşte bu kadar ya.
Bir düşmanı katletti.
Adaleti hisset.
Of, zor oldu biraz ama. Bak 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 hareketlere bak hareketlere.
İki de iki.
Vallahi ultisi tuttur, tuttursaydı beni bitirmişti. Arkadaşlar maçı bitirdik.
Katledildi.
Ya gerizekalı mısınız da orada gidiyorsunuz arkadaşlar, bakar mısınız ya?
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Ulan oyunu bitirmişiz, adamlar orada gidiyorlar. Gelin şuraya gelin. Neyse gerçi gelmenize gerek kalmadı. Ben tek başıma bitirdim maçı. Değerli dostlarım.
Adaleti hisset.
Valla güzel bir maçtı. Ben keyif aldım. Resmen rakibin içinden geçtik. Siz de öyle düşünüyorsanız bir tane beğeni atarsınız.
Lord'u katletti.
Varsa içinizde abone olmayan olursa çok makbule geçer. Hemen bir skora bakalım. Bence gayet iyi bir skor aldık.
Şövalyelik öldü ve ben onu canlandıracağım.
Neler neler almışız. on üç nokta dört. Vay be. Arkadaşlar gayet iyi de M V P'de değilim lan. Oğlum lan M V P olmuş. sekiz sıfır yirmi dört oynamış. on dört puan almış. Vay be, tebrikler Nana. yüzde otuz iki hasar, takım savaşı. Bak bak. İstatistiklere bak.